Şimdi
Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu bir şarkı nasıl sözsüz hale getirilir? Bunun için çok başarılı bir uygulama var. Daha doğrusu web sitesi var. vocalremover.org. Şarkıyı sözsüz hale getirme konusunda mümkün olduğunca başarı gösteren bir internet sitesi. Önce bir bakalım şarkımızın orijinal haline.
Diğer seçenekler.
Bu arada ben telif hakkı problemine takılmamak için bir tane çocuk şarkısı seçtim. Sözsüz hale getirmek için.
Dosyaları. Ses. gt1s.com eksik küçük kurbağa. Şununla aç.
Bakalım, dinleyelim.
Samsung Müzik.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak.
Dosyalarım.
Normalde böyle sözleri olan bir şarkı.
Yukarı geri. One, an, etkinleş. Bir ana. S.
Yalnız şu anda yapacağımız işlem sayesinde bu şarkının artık sözleri olmayacak.
Sayfa.
Ben bu internet sitesinin açıklama diyorum. Adresini bu videonun açıklamalar kısmına koyacağım.
Görüntüle ana sayfa düğme. Vokal sökücü ve
Evet, sitemiz burası.
vokal sökücü ve izolasyon baş.
Ne söylüyorlarmış bakalım.
Güçlü yapay zeka algoritmalarıyla ücretsiz bir şarkının sesini müzikten ayırın. Başlık 3. Vokal sökücü ve izolasyon, grafik. Dosyalarıma göz at, bir şarkıdan vokalleri kaldırma, başlık. Bu ücretsiz çevrimiçi uygulama, karaoke oluşturarak bir şarkıdan vokallerin çıkarılmasına yardımcı olacaktır. Bir şarkı seçtiğinizde, yapay zeka vokalleri enstrümantal olanlardan ayıracaktır. İki parça alacaksınız eksi şarkınızın karaoke versiyonu vokalsiz ve acapella versiyonu izole vokaller. Karmaşıklığa ve yüksek hizmet maliyetine rağmen tamamen ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. İşleme genellikle yaklaşık 10 saniye sürer.
Evet.
Lere, grafik.
Böyle bir açıklaması var.
Dosyalarıma göz at.
Dosyalarıma göz at diyerek enstrümantal hale getireceğimiz şarkıyı seçelim.
Görüntüleme.
Evet.
İşlem seçin, işlem seçin. Eylem seçme menüsü. Kamera, kamera, dosyalar. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Son. Kare Volkswagen. Dosyalarım. Ses onay kutusu, işaretli değil, yt1s.com eksik küçük kurbağa çocuk şarkısı nokta mp3 10 1 öge tam
Evet, Küçük Kurbağa Çocuk şarkısı. <laughs> Bunu sözsüz hale getireceğiz. Normalde böyle gülünç bir şey yapmam ama hani telif hakkı sorunlarına takılmayalım diye böyle yaptım. Çünkü kanal zaten bu sene yine 2 ihtar aldı telif hakkı ile alakalı. Yani ben kimsenin hiçbir şeyini de paylaşmıyorum. Sadece böyle hani en azından öyle olduğunu düşünüyorum. Özgün içerikler üretiyorum. Müzik çok nadiren paylaşıyorum. Onu da paylaşmadan önce bulduğum şarkıyı iyice araştırıyorum. Başka bir YouTube kanalında var mı? Başkası da paylaşmış mı? Nedir ne değildir bakıp bulamazsam YouTube'da, yani paylaşmak istediğim şarkıyı YouTube'da bulamazsam paylaşıyorum. Onlar da çok nadir, bir iki tane şarkı ya vardır ya yoktur. Onun haricinde hep içeriklerim özgündür benim. Özgün içerikler üretirim. Hiç kimsenin hiçbir şeyini kopyalamam, yeniden derlemem, paylaşmam. Atıyorum herhangi bir şarkıyı, sözleri olan normal herhangi bir şarkıyı alıp ne sanatçıdan ne de üreticiden izin almadan YouTube'da paylaşmam. Ne buluyorlar da telif hakkı ihtarnamesi çekiyorlar bana, ben anlamıyorum yani. Kendim de araştırıyorum. Kanalımda telif hakkı sorununa takılacak hiçbir şey yok. Bir tanesini anladık. YouTube'dan MP3 indirme diye bir video paylaşmıştım ben. Bir uygulamayı anlatmıştım. O tamam. Belki hani Google'ın politikalarına ters düştüğü için izin verilmiyor olabilir ama onun haricinde bakıyorum bakıyorum kanalda telif problemine çatacak herhangi bir şey bulamıyorum. Neyi buluyorlar da nereden bana telif hakkı ihtarnamesi çekiyorlar? Bahaneleri ne? Gerçekten anlamıyorum. Neyse, devam edelim. Konuyu fazla dağıtmayalım. Dosyamızı seçtik ve tamam düğmesine basıyoruz.
10 Ses giderici ve izolasyon ağı, web görünümü.
Şu an
Ses işleme, yapay zeka algoritması artık çalışıyor, 1 dakika sürebilir. Lütfen bu sayfayı açık tutun.
sesi işliyor yapay zeka. Bu site kendi açıklamasında da olduğu gibi yapay zeka kullanıyor. Bunun için enstrümantal müzik yapma konusunda bu kadar başarılı bir web sitesi. Yapay zeka adeta şu anda gönderdiğimiz şarkıyı dinliyor ve oradaki enstrümantal olan kısmı ayırıyor. Bunu nasıl başarıyor bilmiyorum ama bir şekilde oluyor. Şu an şarkı tamam. Görenler için söylüyorum. Üstte bir yeşil grafik, altta bir hafif mora benzeyen ama tam da mor olmayan mavi bir grafik var. Üstteki yeşil grafik şarkı sözleri, alttaki o mavi grafikte enstrümantal müzik. Burada
Düğme, düğme, etkinleştirme, düğme, etkinleştirmek için
oynatabiliyoruz, ileri geri sarabiliyoruz. Peki yaptık. Nasıl indireceğiz? İşlem tamam ama nereden indireceğiz? Hemen göstereyim.
kaydetmek, düğme, etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Kaydetmek düğmesine basıyorum. Benim karşıma 3 seçenek çıkardı.
Müzik, düğme, vokal, düğme, müzik artı vokal, düğme, etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Müzik, vokal, müzik artı vokal. Müzik artı vokal seçersem enstrümantal dosyayı ayrı, sözlerin olduğu dosyayı ayrı, böyle bir zip dosyasına sıkıştırıp öyle indirir. Sadece vokali seçersem sadece vokaller indirilir. Sadece müzik seçersem enstrümantal indirilir. Bizim de amaçladığımız şey müzik olduğu için, yani enstrümantal yapmak olduğu için müziği seçiyoruz.
Müzik, düğme, ilerleme çubuğu, %5, ses giderici ve izolasyon ağı, web görünümü, My modülünde veri tükendi, dosya indirildi seçenek, ekranın üst kısmına yakın, diğer seçenek, sekme, ses giderici ve izolasyon,
Evet.
ses giderici,
Şimdi
son uygulamalar, etkin, apak bir ana, dosyalarım, etkinleştirmek için, dosyalarım, ses dos, yt1s.com eksik küçük kurbağa çocuk şarkısı müzik nokta yt1
Şu orijinal dosyayı silelim.
Bir öge seç. Seçilen ögeyi sil. Bir dosya. Onay kutusu. 2. Öge seçi. Onay kutusu işaretli YT1 seçilen ögeleri çöp. 2 dosya çöp kutusu. yt1s.com eksik küçük kurbağa çocuk şarkısı müzik nokta mp3 10 erişilir. Talkback kapalı.
Bu arada şunu da anlatayım. Hani bu işlemi yapabilmek için kaydedilen şarkının çift kanallı kaydedilmiş veya çift kanallıya dönüştürülmüş olması lazım. Atıyorum işte iki kanal var. Birinci kanalda enstrümanın sesi, ikinci kanalda söyleyen sanatçının sesi. Bu işlem ne yapar? İkinci veya birinci kanalın sesini kapatır. Böylece müzik tek kanallı olur. Müzik tek kanallı olur ama ikinci kanal susturulduğu için, yani neydi? İkinci kanalda şarkıcının sesi var. İkinci kanal susturulduğu için tek kanallı müziğimiz artık enstrümental bir müzik olur. Tek kanallı şarkılarda bu işlemi yapmıyor mu? Tabii ki yapıyor ama şarkı çift kanallı olduğu zaman daha başarılı sonuç veriyor. Tek kanallı şarkılarda her ne kadar enstrümental olsa da alttan böyle parazit şeklinde sanatçının sesi hala gelmeye devam ediyor. Bakalım bu şarkı çift kanallı mı tek kanallı mı? Eğer sanatçının sesi alttan parazit olarak gelmiyorsa çift kanallıdır ve başarılı olmuşuzdur. Açalım. Hadi tekrar söylüyorum. Tek kanallı kaydedilen şarkılar enstrümentale dönüştürülemez diye bir kural kaide yok. Dönüştürülürler. Ama çift kanallı şarkıların enstrümental haline dönüştürülmesi kadar başarılı olamazlar. Açalım. Şu anda az önce sözleri olan ve şu an itibariyle enstrümental hale getirdiğimiz şarkıyı dinliyoruz.
Evet. Şarkı çift kanallı olduğu için, daha doğrusu şu anda öğrendik çift kanalla kaydedilmiş olduğunu. Çok başarılı olmuş. Artık sanatçının, yani söyleyen kişinin sesi hangi kanaldaydı bilmiyorum ama o kanal kapatılmış, sadece müziğin olduğu kanal kalmış. Böylece enstrümental olmuş şarkı başarılı bir şekilde. Ha, şu var. Şarkılarda böyle bir tık sözlerin girdiği kısımda boğuklaşma olabiliyor. Hafif bir bozulma olabiliyor. Ama ona maalesef yapacak bir şey yok. Hani nasıl desem, sözlerin başladığı yerde, sözlerin olduğu kısımda o sözler kaldırıldığı için şarkı her ne kadar çift kanallı da olsa orada sözlerin yerine oraya bir boğukluk, bir böyle zift geliyor. Orada bir tık bozulma oluyor ama ona maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Tekrar dinleyelim. Bu şekilde artık şarkımız sözsüz hale gelmiş oluyor.
Talkback açık. Etkinleştirmek için 2. Bir öğeden iki tanesi gösteriliyor. Haberler. Ultimate. Bir record.
Evet, bugünkü içeriğimiz de bu kadardı arkadaşlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim.
Saat 14.20 metni algılandı.
Her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça ve sevgiyle kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle.
Kamera, oyun, durdur. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.